Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar lobide videoyu çektim. Arkadaşlar sence niye biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar WoW haritasında hile bir harita buldum. Şimdi sizlerle birlikte o haritada oynayacağım arkadaşlar. Bakacağım. Yani adamı trolleyeceğim. Arkadaşlar ben şuraya atmıştım Instagram'dan. Hile haritası arkadaşlar. Kod. Arkadaşlar siz de isteyen gidip ben şimdi hilenin nereden alındığını da size göstereceğim. Şimdi yazayım ben şuraya. Kod neydi? 1178. Şimdi yazayım. 1178 bitti de 4 4737 78 4730. Ara şimdi. Arkadaşlar burada isteyen şimdi de yazabilir, böyle kalsın durdurup da. Şimdi ben çıkayım şuradan. Gireyim şu M1v1 M24 arkadaşlar resmi böyle. Şimdi modu seçeyim ben. Başlayayım. Arkadaşlar bu haritada bedava sayı arttırabiliyorsun ha. İşte ben bunu gösterecektim size. Adamı hile ile trolleyeceğim ama adam beni vurabilir. Eskilerin M24 Pro'su arkadaşlar, bakayım şimdi adama yenilecek mi? Ama ben hile kullanacağım. Şimdi hilenin nasıl alındığını göstereyim önce. Arkadaşlar şimdi evinizde, sizin eviniz değil mi şimdi bu? Kendi evinizin böyle aşağısına ikinci kat. Burada bir oda var. Eğiliyorsun. Dürbün aç bak. Burada böyle bir şey var. Görüyor musunuz? Bak böyle gözükmüyor. Bak böyle gözüküyor. Buraya bir kere sık. Bak şuraya böyle bir tane ok geliyor arkadaşlar. Ok. Şimdi o oka bastım. Şimdi skor yerine bak arkadaşlar. 1-0 yeniyorum Emir kardeşimizi. Şimdi arkadaşlar hile kullanmadan deneyeyim bir. Kafasını çıkartmamış. Oyundan çıktıysa da var ya mükemmel olur. Basayım mı skoru? Arkadaşlar ben böyle bunu trolleyeceğim. Kafasını çıkartmış mı orada? Gideyim mi? Bir kere daha bastım. Arkadaşlar bak. Bakın bastıkça skorumuz artıyor. Molotofla alır mıyım? Ben çok iyi bomba çekicisiyim.
Gitti mi o arkadaşlar? Bir tane daha sayı arttırayım. Sayımız 4 olsun. Yemedi mi bombayı? Aha o da çekti. Arkadaşlar onda da hileyi açayım mı? Ha onda da hile var. Yat aşağı. Bak öyle bir vurdum ki oyun saymadı. Aga ya. Eskilerin arkadaşlar. Şey, ben yeneceğim ki bunu yine de. Abarttım ben de arkadaşlar. O tavayı çeksin, ben direkt kaçacağım zaten. Tam da olduğum yere atmışlar. Ana! Nasıl ya? Of! Arkadaşlar bakın şimdi emojiye. Ay bu değil ya. Ha şu. Bu emojiyi Royal Pass'tan çıktı bana. Şu da Royal Pass'tan çıktı. Neyse her neyse ya. Biz hileyi kullan. Çıkart kafayı. Oy! Ya benim şey... Neyse arkadaşlar ben bunu hileyle yeneyim. Aga çocuk beni yeniyor hile kullanmama rağmen. Yat aşağı, iyi vurdum ama. Şu ses çıkma şeyini çok seviyorum ha. O sesi açmayı da size göstereyim istiyorsanız. Ayarlara gidiyorsun. Kontrollerden gelişmiş kontrollere basıyorsun. Böyle kafadan vuruş ses efektleri yazıyor. Açıyorsun. Baya güzel ses çıkıyor.
Ben arkadaşlar size oyunu öğretmeme gerek yok ya, değil mi? Aga ne güzel vuruş gider daha. Bekle ben bir kendime ondan 20 yapayım, öyle gideceğim. Oğlum çocuk yeniyor lo. Arkadaşlar hileyle resmen kaybettim, gördünüz mü? Hileye karşı kaybettim. Neyse bir daha gideyim o haritaya. Bir daha gideyim. İle. Bu sefer öyle çok dalmayacağım arkadaşlar ya. Gördünüz mü? Hile ile yenildim resmen. Böyle şey mi olur? Yorumlarda şimdi bot yazıları falan gelecek. Hileyi açayım. Hileyi biliyorsunuz herhalde, yapmayı değil mi arkadaşlar? Söylemiştim. Nasıl vuramadım ben onu? Gel şimdi seni yendim. Yok şimdi onu hiç vurmadan yapsam diyecek ki kafasını çıkartmış mı o? Bu bottur ya, boş yere sıkıyor yani. Baksana. Gideyim mi? Çekeyim molotofu direkt, hatta bombayı. Uee! Yat! Yat aşağı! Vuruşu çek. Ya bu televizyonu kim açık? Arkadaşlar onu biliyorsunuz. Hayır! Ay! Aga tava atacak sandım ha. Bekle ya, ben ona tava atacağım. Talişka.
Yat aşağı. Ne arkadaşlar? Aga çocuk beni yeniyor. Ben şu hile şeyini basayım direkt. Çocuk molotof hatta daha yeni. Dalişka. Rafas. Ben bunu rahat alacağım bu sefer. Saniye de bitmesin ha. Bu ne ara buraya geldi? Bak kaçtı ya şerefsiz. Ben şu hileyi basayım. Aa çocuk ne ara 17 yaptı? Bence o da hileyi biliyor aga. Uy! Yat lan aşağı. Aa bu da hile kullanıyor arkadaşlar. Aa bak. Ben hem onu hileyle değil, kendi vuruşumla vururum arkadaş. Benim onun yanına uçmam lazım çünkü hile basıyor. Nasıl? Ya yemin ederim böyle şey mi olur ya? Neyse arkadaşlar. Neyse boşver. Ben size şu hile haritasını öğrettim mi? Öğrettim. Arkadaşlar sizin bildiğiniz WoW'da da böyle ne diyeyim, hile haritası varsa bana söyleyin arkadaşlar. Ben de oynayayım, size video çekeyim. Hatta bekle, video kapatmadan önce şunları da açayım. Şunu açayım bakayım. Aynı şey çıktığını biliyoruz. Rastgele. Destansı değil, süreci çıkmış zaten. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.